F ne yapıyorsun? Bana bir tane ben şimdiden sallayayım. Umarım o bizim çocuğa gitmez. Umarım. <gasps> Tamam. Tamam. Güzel. Güzel. Füzesini attım değil mi? Hayır. Tamam. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Yakıt tankını bırak seri. Hadi. Hadi. Airbrake'i kapat. Yanlışa bastım. Hadi. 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 Hadi Mika. Hadi Mika. Hadi Mika. Vuracak. Vuracak büyük olasılıkla ama o... Yo. Yo. Abi. Bayılıyorum bu uçağa ya. Ya gerçekten bayılıyorum ya. Bu uçağı bana özel mi yapmışlar acaba, anlamadım. Şimdi. Yakında biri daha... At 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 at. Kaçarım ben ondan. Kaçarım. Ama o benden <laughs> kaçamaz. Hadi bakayım. Güzeldi. Üçüncüyü de aldık. Güzel. Üçüncüyü de aldık.